Abi bırak abi Instagram, vallahi hatun matun benlik şeyler değil bunlar, bizden geçmiş. Ya güzel kardeşlerim, dedim ki Instagram'a biraz gireyim. Şimdi diyeceksiniz ki abi e, Instagram'da bize işte erkeklere bakmıyorsun, hep kızlara bakıyorsun. Be ibine. Sen olsan ne yaparsın? Allah aşkına bak gel bir dakika. Kanki oylamayı bir durdurabilir miyiz? Voting over. Tamam, Trump kazandı amına koyduklarım, dur oylamayı durdur. Bir şey soracağım. Şöyle bir chat'e bakayım. Üç tane erkek ismi alacağım chatten. Chat'te erkek yok amına koyayım. Nasıl şey? Hakikaten bizimkiler ipneymiş. Harbiden erkek göremiyormuşum. Ya da çok hızlı aktığı için olabilir. Ömer Talay. Sana soruyorum. mister Emirhan altmış bir Trabzonlusun herhalde değil mi? mister Emirhan altmış bir.
İnşallah Trabzon'dur.
altmış bir santim değildir herhalde. Manyak mısın sen, öyle şey mi? Bir de oğlum çok hızlı akıtıyorsunuz kuzularım. Çeti, çeti. Siktir lan, öyle şey mi olur salak salak.
Adam, adam.
Enis Sami diyelim bir de. Donate attı şimdi onun üzerine. Abi Allah aşkına fenomensiniz bu ismini saydığım üç kardeşim. Der iman yalan söylüyor. Abi fenomensin tamam mı kankim? Ee, var yedi yüz bin tane takipçin. Erkeklerle daha iyi anlaşıyorsun bu muhakkak. Çünkü ben de erkeğim yani ee, ve yaptığım çoğu şakayı da erkekler anlıyor zaten. Yani tabii ki çok daha... Buradan beni feminist olarak linç ederseniz sizi de Allah belanı. Yani kafa olarak hani bazen bel altı yapıyoruz çünkü her esprimiz kadınlara göre değil ama erkekler her şakayı gülebiliyor yani. Bazen kadınları bozduğumuz yanlışlıkla da istemeyerek de olsa kırdığımız oluyor, kusura bakmayın. Allah aşkına şimdi D M'de geziyorsun Enis Sami. Abi Ahmet mesaj atıyor, işte Ataberk mesaj atıyor, Mehmet mesaj atıyor, amına koyayım bir de Banu mesaj atıyor. Allah aşkına hangimize cevap verirsin delikanlı ol. Chat delikanlı olur musunuz? Benim, benim gerçek kardeşlerim delikanlı olur musunuz? Elinizi böğrünüze koyun. Şerefsiz asker yemini eder gibi amına koyayım. Hangisi? Hangi kime cevap verirdiniz? Oğlum farz misal yemin ediyoruz iple bu silah farz et, silah basıyorsun böyle. Bak adamsınız bak. Dürüst adamı her zaman sevmişimdir hayatım boyunca. Ben de öyle yaptım. Abi gireyim dedim böyle biraz bakayım. Ya eskiden yani şu nude atmanın bile bir şerefi vardı ya.
Adam, adam.
Yani ee, derdin ki yani eyvallah herkes yani göğüs geldi, cart geldi, curt geldi. Abi yeni nesil twerk diye bir şey var.
Adam, adam.
Allah belasını versin. Ne iğrenç bir şey lan o amına koyayım. Abi D M'ye girdim, video, video gönderdi dedi. İyi dedim amına, bir gönderdi acaba? Ya beklentimiz farklı. Şimdi Snapchat zamanından bu konulara biraz yakınız. Abi bir bastım karşımda bir tane göt. Bir aşağı gidiyor ya, bu ne ya, bu Allah belanızı ver.
Adam, adam.
Lan bundan kim tahrik oluyor lan? Aranızda bu twerk denilen rezil şeyden tahrik olan var mı?
Adam, adam.
Banlayacağım. Şerefsizim banlayacağım.
Bu twerk denen aynen götle yapılan bundan tahrik olan var mı lan?
Abi bir şey soracağım. <chuckles>
Ya abi eskiden ne güzel doksanlarda Gasolina vardı. Aynen dansı vardı böyle. Efendim iki binlerde Azeri'ye çıktı işte böyle böyle hareketler. Sonra Nossa çıktı işte Nossa. Şey Makarenalar Nossa falan. Lan iki bin yirmide bir şey oldu amına koyayım. Ablalar dönüyor arkasını böyle böyle bir şeyler. Lan manyak mısınız siz amına koyayım ya? Ya buna kim niye tahrik olsun? Abicim nude, etma, nude atmanın bile bir şerefi, bir kalitesi, bir adamlığı var. Bir uslubu vardı ya. Çıkarsın. Yani eyvallah yani göz dekoltesi gelmiştir, beğenmişsindir, gençsindir, olur eyvallah. Abi kadınlar bir göt sallıyorlar abi. Yani buna niye tahrik oluyorsun ya? Abi bak bir dakika canım şu e, şey donate'leri okuyayım sonra hemen söyleyeyim.
Ben bir şey soracağım abi.
Eee Enis Sami acılarımıza mutluluk ettiğin öncesi yok Kürşat. Ee, onu alırız senden.
Tamam.
Eee Enis Sami acılarımıza mutluluk et, ektiğin için teşekkür ederiz demiş. Ben teşekkür ederim hayatımı güzelleştirdiğiniz için. Abi bugün çok romantiyiz lan, birbirimizi sikmeyelim yayın sonu. Ee, Galyan sıfır beş abi senin dövmeden yaptırdım, sevgilim benden ayrıldı.
Öyle sevgilin.
Ya kusura bakma da senin sevgilini sikeyim. Terörist mi sevgilin ne yani şimdi ama yani Galyan kusura bakma da yani. Ya güzel ay şey olarak değil yani. Ee, ya düşünce açısı olarak ya ab, abicim ama yani kusura bakma yani ne ya ne var bunda bunda neden ayrılıyor? Ne yaptın amına koyayım? El-Kaide kampından mı getirdin sevgiliyi? Yani o nasıl sevgili ya? He? mister Emirhan altmış bir Banu'ya bakarsa bakmazsa ipneyim. Adamsın Emirhan. Ben ee, Aziz canım olsa gerek. İyi yayınlar abi demiş. Çok teşekkür ederim güzel kardeşim.
Adam, adam.
Enis Sami Banu tabii ki de kankam demiş. Eyvallah. Güvence sıfır. Ee, abi selamun aleyküm, iyi yayınlar ekip kolay gelsin demiş. Eyvallah kardeşim. Ee, Orhan Furkan Kuyucu abi selamun aleyküm.
Teşekkürler.
Yanımda Harry Potter var seni izliyoruz. Bileyim onu. Bileyim Harry şey adını söyleyemem.
Harry.
E Harry.
Harry, Harry.
Harry, Harry. Biliyorum biliyorum.
Harry. <chuckles>
<chuckles>
Hollandalı. Hollandalı. Ya Berkant Berkant İbrahim. Biliyoruz amcık biz de biliyoruz. Biz boş değiliz. İzleyicisine değer veren adamız biz. Ya kardeşim askerden geldim. Şimdi e, bu işler şimdi yanlış anlamayın lütfen beni kız kardeşlerim ya da kadın ablalarım, e, erkek ablalarım da izliyor olabilir. E, yani var yani hepimize nude gelmiştir. Nude işte falandır filan, neyse konu bu değil. Yani bu işin orijinali biz Snapchat'te fenomenken kardeşim, tamam mı? Şimdi ben e, bu Türkiye'de Snapchat ilk çıktığında en çok izlenen adamdım. Şimdi nasıl storylerde herkese koyuyorum ya. O zaman da Snapchat'te koyuyorum. Neyse.
<chuckles>
Ee, şimdi nasıl storylerde çok izleniyor, o zaman da Snapchat'te çok izleniyor. Neyse oralara geçelim artık ya. Havaya Yaslamaca fenomenleri neyse. Abi yani bunun bir adabı vardı. Böyle gece bir olurdu. Tamam mı? Şimdi bu fenomen yalanıdır. Bunu beni izleyen özellikle kız kardeşlerim ve ablalarım bunu bilsinler ki bu hatayı düşmesinler. Fenomen orospu çocukları, orospu çocuğu olanlar ne yaparlar biliyor musunuz? Gece ikide takip ediyorsunuz birçoğunuz. Ah, uyku tutmadı ya. Allah Allah, hiç uyku tutmadı ya. Uyumayan var mı? Bu ne demek biliyor musun? Değerli hanımefendi, kız kardeşlerim, ablalarım. Bakın bu tuzağa düşmeyin. Bu ne demek biliyor musun? Şöyle bir kız D M atsa da onu bir soysam demek. Fenomen dilinde. Şanslısınız ki benim gibi bir kardeşiniz var. Sizi önceden uyarıyorum. Değer, tekrar ediyorum. Değerli izleyen, yayınımı izleyen kız kardeşlerim, ablalarım. Bir fenomen, bir meşhur insan size saat bir veya ikide şu şekilde bir story görürseniz, aa, bu uykusuz geceler ne olacak be ya? Aa, bugün de uyuyamadık amına koyayım ya. Aa, uf, ah kara geceler, manzarayı çekeyim işte uyumayan da. Bunlara düşmeyin. Gece birde tweet gelir. Bak şu değildir. İşte ne yapıyorsunuz falan. Bu, bu samimidir. Ama gece uyumayan favdır. İşte on dakikalığına D M açık. Yani direkt oraya çıkar dalgayı masaya vur amına koyayım. De ki ben abaza bir orospu çocuğuyum, bu bununla eşdeğer arkadaşlar. Hep, hepinizin haberi olsun. Yani gece birde arkadaşlar D M on dakika açık tweetiyle ben sapık bir orospu çocuğuyum tweeti eşdeğer. Haberiniz olsun, bu tuzağa düşmeyin. Çünkü ben bileyim, beni izleyen kız kardeşlerim, beni izleyen ablalarım gece onda şey yazacak. Çünkü fenomen onu severek takip ediyor. İyi niyetiyle işte yazıyor oraya. D M on dakika açık. Bizimkiler yazıyor. <laughs> Nasılsın? Ya çok komiksin, severek takip ediyorum. İyi, sen nasılsın? Nerede oturuyorsun? Foto gelmez mi ya? Bir foto gelmez mi?
Boydan foto gelmez mi?
Boydan foto gelmez mi ya? Amına koyayım, sanki sanat galerisi var da orada sergileyecek. Bu tuzaklara düşmeyin. Şimdi biz de zamanında dedi. Bunları nereden biliyorum bu arada? Biz de zamanında bu bokları yedik. Şimdi ee, ya evet, inkar edenin amına koyayım arkadaşlar. Ya biz de yedik bu bokları zamanında. Ama bunun eskiden bir şerefi vardı. Bunun bir namusu vardı. Eskiden nude gelirdi, göğüs gelirdi. Şimdi abi böyle açıyorsun bir nude geliyor. Yani abla aynanın karşısına geçmiş, affedersin iç çamaşırını giymiş. Amına koyayım sanki bin beş yüz volt elektrik vermişler de tı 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 bir şeyler yapıyor. Yani buna ben pardon çok özür dilerim de hanımefendi.
<chuckles>
Yani ben ona niye tahrik olayım ya? Abi bak askerden geldim.
İsim vermeyin, beni bir gece kulübüne götürdü arkadaşlarım. Yanımızda da beş altı tane hanımefendi var. Ee, işte aa, eskiden takip ediyorduk. Carttı curttu, teşekkür ederiz. Ben kulüp ortamından nefret eden bir adamım. Çünkü altı sene D J'lik yaptım. Neyin ne olduğunu çok iyi bildiğim için ve ortamı da sevmediğim için ee, genel olarak kadınlar kulübe kafa dağıtmaya gider ama erkeklerde durum o değildir. Erkekler amına koyayım birini düşürsek de parçalasak kafasıyla gittiği için ee, arada ince bir çizgi var onda. Abi gittik kulübe. Bir sene askerlik yapmışım. Ya tam da o esnada kulüpte böyle doksanlara dönmeye başladı. İşte Tarkan Kuzu Kuzu çaldı, işte Çelik Ateşteyim falan. Ben normalde öyle çok gece kulüplerinde oynayan bir tip değilim de işte bir ufak tempo tuttum böyle. Abi ablanın teki geldi. Bak yanımızda olanlardan. Saçları böyle tuttur bir tam tur attırdı amına koyayım. Bir de saçlar böyle örmüş onları. Pis tövbe yarabbim. Bir saçlara tam tur attırdı önüme. Beni de orada hani tanıyanlar falan oluyor. Reis beni el sallıyoruz insanlara. Abi önüme bir geçti amına koyayım. Twerk yapıyor. Lan dedim bu ne amına, ne yapıyor lan dedim bu amına koyayım. Ne yapıyor oğlum bu dedim amına koyayım yanımdakilere. Ya kanka sen işte askerden geldin. Ya dedim sikerim dedim asker, manyak mısın dedim. Bu ne dedim, bu nasıl bir rezillik, bu nasıl bir kepazelik amına koyayım ya. Abi önüme geçmiş. Bana böyle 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 yapıyor. Ya sen manyak mısın lan, aşağıda yüz kişi var amına koyayım. Biz de locadayız. Herkes görüyor ediyor. Lan dedim şey, bu, bu ne lan dedim amına koyayım. Sen kızı çek, sen neden dedim böyle bir şey yaptın? Ay dedi sen de dedi tam bir dedi öküzmüşsün dedi. Lan dedim ne öküzü? Gel dedim eve dedim gidelim ne bokuyorsa ki dedim bu ne amına koyayım ya.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Bir dedim bir hareket yapılır mı? O yüzden bu twerk müverk arkadaşlar bu pis şey amına koyayım yok. Hoş değil, etik değil. Niye gülüyorsunuz oğlum? Bunda ya benlik değil. Herkesin kendi şeyi de yani twerk'tir, miverk'tir. Pis şeyler bunlar ya. Güvenco, e, abi selamun aleyküm, iyi yayınlar ekibe kolay gelsin demiş. Murat iki bin sekizinci ayın kutlu olsun Brahman.
Adam.